Mit ve zaman. İnsanlar gece vakti gökyüzündeki yıldızların dansını ve gezegenlerin ağır dönüşlerini gözlemleyerek zamanı ölçer. Birçok kadim kozmoloji, yıldızların geceleri gökyüzündeki sonsuz fakat dairesel hareketlerine bağlı olarak gördükleri zamanın istikrarsızlığı ile yakından ilgilenecekti. Ebedi ve fani olanın arasındaki gerilim mitolojinin merkezidir. Mitolojik zaman doğrusaldan ziyade daireseldir. Mitler ve ritüeller bu mitolojik zamanın sonsuz mevcudiyetinin içine girme ve onun yaratıcı gücüne erişme imkanı sunarlar. Kaçınılmaz bir sona eriş hissi uyandıran doğrusal zamandan kaçma arzusu mitolojik düşünce için esastır. Bazı mitolojilerde zaman er ya da geç kaçmayı umabileceğimiz bir tür hapistir. Zerdüştlük mitolojisinde Zurvan yani zaman, boşlukta daha önceden beri var olan ve biri şüphesinden, diğeri ise iyimserliğinden doğan iki oğlan çocuğu meydana getiren androjen bir tanrıdır. Zurvan, şeytani oğlu Ahriman'ın gücünü ancak zamanı sınırlandırarak zapt edebildi ve Ahriman'ı yaratılışın içine hapsetti.